Merhaba.
Merhaba.
Birkaç gündür yoksun ortalıkta, seni göremiyorum.
Sabah erken kalkıp çıkıyorum.
Yoğun tabii işleriniz.
Ya. Tutmayayım seni, terin soğumasın.
Hemen kaçma canım. Benimle yalnız kalmaya niye çekiniyorsun?
Saçmalama.
Dava düşünce çok rahatlamışsındır.
Sen? Sen rahatlamadın mı?
Benim kaybedecek bir şeyim kalmadı. Sana daha önce de söylemiştim. Senin gibi değilim.
Bihter. Bana numara yapma. Sen bu eve döndüğün gün kaybedeceklerinin farkındaydın.
Ben bir tek seni kaybettim. Behlül.
Yapma, yalvarırım.
Ben sana artık hiçbir şey yapmıyorum. Tamamen çıktım hayatından. Sen de beni özledin, itiraf et.
Bihter lütfen.
Beni sevdiğini itiraf edemiyorsun. Bana deli olduğunu itiraf edemiyorsun. Bari bunu söyle. Bir tek kelime. Özledim. Aşkım.
Seni çok özledim, çok. Çok.
Sevgilim. Hayır aşkım. Hayır, burada değil. Burada olmaz. Ben de seni çok istiyorum ama burada değil. Beni istiyorsun. Ben de seni. Bunun için ne yapman gerektiğini biliyorsun. Nihal'i bırak.
Çık içimden Bihter, çık! Çık içimden. Bihter.
Behlül. Benden kaçıyorsun. Korudaki o günden beri yalnız kalmamak için elinden geleni yaptın. Hani konuşacaktık?
Konuşacak bir şey yok. Söyleyeceklerimi söyledim sana.
Tamam, anladım. Tamamen çıkacaksın hayatımdan. Master doktora bunların palavra olduğunu da biliyorum. Sırf benden kaçmak için gidiyorsun.
Evet. Çünkü burada hiç huzurumun olmayacağını biliyorum.
Bana karşı koyamamaktan korkuyorsun.
Başladın yine.
Son bir defa Behlül. Son bir defa yalnız kalalım.
Hayır.
Yarın akşam Adnan da yok.
Hayır.
Koruda söylediklerini unutmadım. Sen de unutmadın.
Yapma bunu.
Ne var? Ne? Ne?
<laughs> Her şeyi ayarladım. Unutamayacağım bir veda olacak.
Seninle çoktan bitti. Vedalaştık.
Öyle mi diyorsun? Peki.
Buna hiç gerek yok çünkü.
Tamam, seni çok iyi anlıyorum. Korkuyorsun.
Hayır, korkmuyorum. Sadece gerek yok diyorum. Biz seninle yalnızken de vedalaştık. Gerçekleri duymak istemediğin için tokatladın üstelik beni. Bunu unutmayacağım dedin ama unuttun.
O sözleri sadece can yakmak için söylediğini biliyorum. Ama senin canın benden daha çok yandı, bunu da biliyorum.
Bihter, bu böyle olmaz. Bak. Bana da kendine de çok büyük kötülük ediyorsun.
Benden değil, kendinden korkuyorsun sen. Bana karşı koyamayacağını düşünerek korkuyorsun.
Hayır.
İtiraf et.
Hayır.
Öyleyse korkmadığını ispat et. Nerede ne zaman buluşacağımızı sana mesaj atacağım.
Behlül! Kaçma hemen. Gel şu hediyeni anlat, merak ediyorum.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Daha çok var mı?
Bugün gelen hediyeler duruyor yukarıda. Görmek istersiniz dedim.
İsterim tabii.
Bana sana acıyorum diyene bak. Asıl sen acınacak haldesin.
Dün geceyi uyanık geçirdin herhalde. Eve dönmemizi bekledin. <laughs>
<laughs> Giderek daha fazla köşeye sıkışıyorsun. Vazgeçemeyeceklerin gittikçe çoğalıyor. Bir yalı bir yat, Ziyagil Holding'de hisseler, Amerika'da kariyer yapma imkanı, rahat bir gelecek.
Kes.
Senin yaşında birinin kolay kolay sahip olabileceği şeyler değil. Bir anda gümüş tepside sunuldu hepsi. Yanında kırmızı kurdeleli bir yüzükle beraber. Kafanın karışması normal.
Kafamın içi gayet net. Ben her şeyi çok iyi görüyorum. Çok iyi algılıyorum ben. Senin bu çırpınışlarını da anlayabiliyorum.
Dürüst ol biraz. Adnan'ın imkanlarından vazgeçemediğini kendine itiraf et en azından. Nihal'i sevmek için boşuna çabalayıp hırpalama kendini. Çünkü asla başaramayacaksın.
Ben Nihal'i seviyorum.
Bu söylediklerinden pişman olacaksın.
Bana pişmanlıkların en büyüğünü sen yaşattın.
Niye sana direnemiyorum? Sana bu kadar öfkeliyken, senden nefret ettiğimi düşünürken nasıl sana teslim olabiliyorum?
Bunun adı aşk.
Seni seviyorum.
Seni seviyorum. Ama seninle farklı. Bilmiyorum bunu sana söylemek ne kadar doğru ama seninle başka.
Sen bensin çünkü.
Kendimden korkuyorum. Yapabileceklerimden.
Sen Bihter'sin. Sen aşksın. Sen benimsin. Sen benimlesin.
Ne oldu?
Bitti. Beşir'in elinde bizimle ilgili bir şey yok artık.
Nasıl emin olabiliyorsun?
Çünkü CD'yi ben aldım. Kırdım ve kendi ellerimle de parçaladım.
Ne CD'si?
Taş evdeki görüntülerimizi kaydetmiş. Tehlikenin bu kadar büyük olduğunu tahmin edebiliyor muydun?
Allah'ım korkunç bir şey bu aşağılık. Nasıl yapar bunu? Sen bir de tutup onu eve getirdin. Bilseydim yüzüne bakar mıydım? Ne hakkı var buna?
Haktan söz edecek durumda değiliz ikimiz de. Ya söylemeseydi bana? Ya vermeseydi CD'yi? Haberimiz olmadan bir bombanın üstünde oturuyor olacaktık.
Allah kahretsin. Çok rahatlamış görüyorum seni. Kanıt yok oldu. Büyük aşkın bütün izleri silindi diye çok mutlu oldun herhalde.
CD'yi kimin elinden aldım dersin? Matmazel'in. Kasayı açmaya bankaya kiminle gitmişti? Süleyman Efendi ile. Ona söylemedi mi zannediyorsun? Şayeste Hanım'a, Nesrin'e, Cemile'ye söylemedi mi ha? Katya aşağıda da konuşmadı mı? Herkes biliyor Bihter. Herkes. Bu evde çalışan herkesin haberi var. Anlıyorum ben bakışlarından. Önceleri emin değildi. Hep şüphe vardı gözlerinde. Ama bugün emin oldu artık.
Hayatının fırsatını ele geçirmişken niye susuyor?
Beşir niye sustuysa o da onun için sessiz kalıyor. Nihal'in mutluluğu için.
Nihal kimsenin umurunda değil. Eğer bilip de söylemiyorlarsa korkaklıklarından. Cesaret edemiyorlar çünkü. Kimse buna cesaret edemez. Benden başka hiç kimse.
Beni buna mecbur bırakma.
Neyle tehdit ediyorsun sen beni?
Tehdit etmiyorum. Seni büyük bir yanlıştan kurtarmaya çalışıyorum. Dün gece bir rüya gördüm. Taş evdeydik ikimiz. Yalnızdık. Hiç kimse yoktu etrafımızda. Dünyada bizden başka hiç kimse yoktu sanki. Her şey bizimdi. İkimizin. Her şey bizim için yaratılmıştı sanki. Öyle mutluyduk ki.
Yapma. Yapma artık bunu bana.
Ben sana bir şey yapmıyorum. Sen kendine yapıyorsun. Acı çekeceğini, çektireceğini bile bile kendini cezalandırıyorsun. Ama yeter, vakit varken bırak Nihal'i. Zorlama artık, bırak.
Son çırpınışlarım bunlar.
Kendini kandırdığın yeter. Yapamayacaksın Nihal'le. Balayınız bile bitmeden bıkacaksın. Pişman olacaksın Behlül. Çocuk o daha. Hayatındaki ilk heyecan sensin.
Belki de bunun için o kadar çok seviyorum onu.
Sözlerine yaralayamazsın beni. Artık canım yanmıyor. Uyuştum. Ama Nihal'in canının çok yanacağını biliyorum. Şimdi hem kendine hem ona acıdığın için evleniyorsun onunla. Ama ona bundan daha büyük bir kötülük yapamazsın hayatta. Çünkü beni unutamayacaksın sen. Hep beni seveceksin. Kendini sevmeyen bir adamla yaşamaya mahkum edeceksin Nihal'i de. Bu onu zaman içinde öldürür. Bu evlilik çirkin, kirli bir oyun. Sahtekarlık. İnsafsızlık. Bu bir cinayet.
Bunu sen mi söylüyorsun? Unutma ki biz ikimiz bundan daha kirli, daha insafsız bir cinayet işledik. Çabuk çık dışarı, eve geliyorlar, çabuk.
Adnan Taş eve gitmiş. Galiba.
Öldürecek misin sen beni? Ödümü patlattın.
Ayaklarında evin toprak yolunun çamuru vardı.
Hayır, niye gitsin durup dururken?
Hiç de uzak bir ihtimal değil. Katya herkese söyleyeceğini söylemiştir. Peki Hilmi Önal Adnan'a niye söylemesin? Şimdi de Matmazel'in senin gırtlağına yapıştığını duydu. Onunla konuşmayacak mı sanıyorsun? Tabii ki konuşacak. Tam zamanı Behlül. Bu gece gidelim.
Saçmalama, çık şuradan, çık.
Her fırsatta bu evlilikten kaçmak istiyorsun, itiraf et. İşte sana fırsat. Zaten sen de istemiyorsun Nihal'le evlenmeyi. Bana inat yapmayı bırak. Eğer beni zor durumda bırakacağını düşünüyorsan düşünme. Bana bir şey olmaz.
Bihter, yalvarırım çık şu odadan, yalvarırım sana.
Birbirimizden başka kaybedecek hiçbir şeyimiz yok.
Birkaç gün sonra Nihal'le evli olarak buradan uzaklaşacağız.
Tam 10 gün var.
Çok az kaldı işte.
10 günde neler olur neler. Ben her şeyi halledeceğim.